Evet, değerli sanatseverler, değerli Diyarbakırlılar, bugün önemli bir günü yaşıyoruz. Diyarbakır'ımızda, kadim şehrimizde 12 bin yıllık yaşı olan bu kadim şehirde 2021-2022 Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sanat Sezonunun açılışını yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni kültür ve sanat sezonumuzun sanatçılarımıza, sanatseverlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli dostlar, biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bu sene başlayarak bundan sonraki yıllarda kültür ve sanat yıllarımıza bir temayla devam edeceğiz. Bu sene ilk temamız Anadolu'nun, bu coğrafyanın en önemli şahsiyetlerinden birisi olan mutasavvıf, şair, hikaye ve masal ve destan yazarı Feqiyê Teyran'ın ismini verdik. Ve bu sene inşallah yapmış olduğumuz bütün kültür ve sanat faaliyetlerine Feqiyê Teyran Kültür ve Sanat Sezonu diyeceğiz yıl boyunca. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz Feqiyê Teyran Vanlıdır. Van Bahçesaraylıdır. Ben 2009-2013 arasında 4,5 yıl Van valiliği yaptım. Ve 2010 yılında ilk defa Van'da Feqiyê Teyran Kültür ve Sanat Festivali'ni yapmıştık. Feqiyê Teyran'ın türbesi de Bahçesaray'ın bir köyündedir. Kendi doğduğu evi bulmuştuk. Doğduğu evi restore etmiştik Van Valiliğim döneminde. Feqiyê Teyran'ın evi nehrin üzerinde, muhteşem bir coğrafyada ey avu av, ey avu av diye meşhur olan o su şiirini yazdığı evi ve bahçesini onarmıştık. Bugün nasip oldu, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak ona bir vefa borcu, Feqiyê Teyran'ı yeni nesillere, yavrularımıza anlatma, anlatabilme adına bu seneki kültür ve sanat sezonumuza da onun adına ithaf ettik. Değerli dostlar, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi sadece klasik belediyecilik dediğimiz hizmetleri değil, hem sosyal belediyecilik adına hem kültür, sanat, eğitim adına gerçekten Türkiye'de önemli işler yapan büyükşehir belediyelerinden bir tanesi olduk.
Ekibimle gece gündüz yorulmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bu güzel şehrin, bu kadim şehrin güzel insanlarına hizmetin her türlüsünü yapma gayretimiz var. Enerjimizi de gücümüzü de Diyarbakır halkından alıyoruz. Diyarbakır halkının duasından ve onların iyi niyetinden alıyoruz. İnşallah 2021-2022 kültür ve sanat sezonumuz da çok renkli olacak. Az önce pandemiye rağmen bir önceki yıldaki etkinliklerden arkadaşlar bazı bölümleri yansıttılar. Geçen sene biliyorsunuz pandemi dolayısıyla yüz yüze çok fazla etkinlik yapamadık. Ama biz Diyarbakır'ımızı, Diyarbakırlı insanlarımızı kültür ve sanattan mahrum etmemek için dijital olarak, online olarak sosyal medya mecralarından sürekli olarak kültür ve sanat faaliyetlerimize devam ettik ve Diyarbakırlı hemşehrilerimiz ve Türkiye'nin farklı coğrafyalarından etkinliklerimize de çok ciddi bir rağbet olduğunu da gördük. İnşallah bu sene dolu dolu bir kültür ve sanat sezonu olacak. Tiyatro gösterimleri, sinema gösterileri, konserler, sergiler, anma günleri, dengbej divanları, bunların tamamını inşallah sezon içerisinde Diyarbakır halkımızla beraber yaşayacağız, göreceğiz. Az önce salona girmeden önce önemli bir serginin açılışını yaptık. Biz Diyarbakır'da sanat ve meslek kurslarına da DİSMEK adı altında, Diyarbakır Sanat ve Meslek Kursları adı altında bir halk eğitimi, bir halk üniversitesi mantığıyla Diyarbakır'da yaşayan 7'den 70'e bütün vatandaşlarımızın ilgi duyduğu bir sanatı, ilgi duyduğu bir mesleği öğrenme, geliştirme adı altında ücretsiz kurslar veriyoruz. Şu anda online müracaatlar devam ediyor. İnşallah bu sene DİSMEK kurslarımızda geliştirerek gerçek bir halk üniversitesine dönüştüreceğiz. Ben bu faaliyetlerin tamamında görev alacak olan sanatçılarımıza, hocalarımıza, öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kültür ve sanat sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bütün Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımıza yaptığımız etkinlikler için keremke diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.